Terörle mücadelede Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne ağır darbe indiriliyor. Metina bölgesinde düzenlenen hava operasyonunda üç P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı operasyonu sosyal medya hesabından duyurdu. Mehmetçik, Metina bölgesindeki operasyonda teröristlerin kullandığı bir mağara tespit etti.
Mağaranın boyu insan boyunda. Genişliği yaklaşık seksen santimdir. Evet, en büyük toplanma yeri yaklaşık elli kişilik. En büyük oda burasıdır. Bilgisayar kasası.
Teröristlerin bombardımandan etkilenmemek için özel düzenekler kurduğu ortaya çıktı.
Türkçe kullanım kılavuzu. Evet, tüm torbaları görüldüğü gibi uçağın basıncından, blast etkisinden korunmak için odalara dağıtım yapılmıştır.
Mağaranın içerisinde rehinelerin tutulduğu çelik kapıyla ayrılmış bir bölüm de bulundu.
Burada rehineler olarak rehinelerin tutulduğunu değerlendirdiğimiz alanda bir çelik kapı var. Birazdan girip imha edeceğiz. Temiz.
Altı teröristin etkisiz hale getirildiği Avaşin Basyan bölgesinde bir mağaranın içerisinde de çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi.
sekiz adet seksen birlik, dokuz adet altmışlık havan mühimmatı.